Bu ayet tövbe etmek ve Allah'tan bağışlanma dilemek için okunur. Ayette cehennemden korunmak için yapılan dua yer almaktadır. Sabreden, dürüst olan ve Allah'a gönülden bağlı olan müminlerin özellikleri anlatıldığı için bu ayetler sabır ve sadakat için okunabilir. Özellikle seher vakitlerinde teheccüd namazından sonra okunması tavsiye edilir. İçten bir imanla Allah'a yönelmek ve Allah'ın sevgisini kazanmak amacıyla okunabilir.
الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
Ey Rabbimiz! İman ettik, bizim günahlarımızı bağışla, bizi ateş azabından koru diyen,
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار.
sabreden, dürüst olan, huzurda boyun büken, hayra harcayan ve seher vaktinde Allah'tan bağış dileyenler içindir.